Arkadaşlar, beslenme alışkanlığınızı ciddi anlamda değiştirmenize gerek yok. Sebze ve protein ağırlıklı besinler tüketebilirsiniz. Sınavdan önce aşırı baharatlı, asitli, tuzlu, kuru gıdalar tüketmemekte fayda var. Sürekli kullandığınız ilaçlar var ise kullanın. Ama doktor tavsiyesi olmadan herhangi bir başka ilaç almayın. Bir de gün içerisinde aynı zaman diliminde yapılan davranışlar alışkanlık haline gelmektedir. Uyuma, uyanma, kahvaltı, yeme, içme gibi alışkanlıklar. Sınava kadar olan sürede bu alışkanlıkları sınav anına uyarlamakta fayda var. Örnek, sınav sabahı kaçta kalkılacaksa şimdiden o saatte kalkmak, kahvaltı yapmak, sınav anında çay kahve içilemeyeceği için sınav saati olan zaman diliminde şimdiden çay kahve içmemek gibi.